Sanatçı Güllü ile ilgili yani gündemden muhtemelen herhalde düşmeyecek Pınar. Yani burada aslında biz ne diyoruz genelde haberleri verirken? E, resmi makamlardan yapılan açıklamaları dikkate alıyoruz. Bizim de tercihimiz bu yönde ama e, şarkıcı Güllü'nün ölümüne ilişkin soruşturmada kızı Tuğyan Ülkem Gülter ifade verdi ve demiş ki annemle hiçbir husumetim yoktu.
Ha. Mehmet Buldu, e, biliyorsunuz bu olayı ilk günlerden itibaren takip eden e, gazetecilerden biri, İhlas Haber Ajansı'nın değerli bir üyesi. Mehmet, bize de yeni ulaştı bilgiler, e, detaylar sende, o yüzden merakla seni dinliyoruz.
Evet, İhlas Haber Ajansı olarak e, şarkıcı Güllü'nün kızının ilk ifadesine biz ulaştık. İlk ifadesinde annemle husumetim yoktu dedi. Yalova'da Güllü adıyla tanınan şarkıcı Gül Tut'un hayatını kaybetmesine ilişkin yürütülen soruşturmada kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in ilk ifadesine biz ulaştık. Gülter ifadesinde bir dönem çok bunalmıştım. Sinirle kendimi öldüreceğim, annemi öldüreceğim şeklinde mesajlar attım. Ama bunlar eskiydi. Annemle aramızda hiçbir husumet yoktu dedi. Olayın kısaca özeti bu. Ama genel anlamda olay yirmi altı Eylül'de Yalova'nın Çınarcık ilçesi Harmanlar Mahallesi'nde Güllü'nün evinde gerçekleşti. Apartmanın beşinci katındaki terasta meydana gelmişti. Bütün Türkiye'nin gündeminde bu olan olayda bütün oklar kızı Gültut'un kızı Tuğyan Ülkem Gülter'i hedef alıyordu. Birçok spekülasyonlar vardı, birçok açıklamalar vardı kızıyla ilgili. Ama bugün resmi ifadesine ulaştık İhlas Haber Ajansı olarak. İfadede yeter artık, ben kendimi öldüreceğim, annemi öldüreceğim, bu çilem ne zaman bitecek benim Güllü adıyla tanınan şarkıcı Gültut'un kızı Tuğyan Ülkem Gülter'i ifadesinde medyada çıkan benim bir tanıdığımla yaptığım mesaj içeriklerinin aslını anlatmak isterim. Şöyle ki ben annemle yıllardır birlikte yaşıyorum. Ancak Haziran ayında annemle aramızda bir tartışma çıkmıştı. Bu tartışmanın konusu benim nişanlımla ilgili bir husustu. Tartışınca ben de anneme dargındım ve annemin evinden ayrılıp Çınarcık'ta yaşayan arkadaşım Sultan'ın yanında geçici olarak kaldım. Tam yirmi bir gündü. Bu süreçte de annemi ve beni yakından tanıyan aile dostumuz olan Bircan D ile dertleşmek amacıyla konuşuyordum. Mesajlaşmalarımız da bu şekilde olmuştu. Bu mesajlarda hatırladığım kadarıyla yeter artık, ben kendimi öldüreceğim, annemi öldüreceğim, bu çilem ne zaman bitecek benim şeklinde mesajlar atmıştım. Bir süre sonra, hatta hatırladığım kadarıyla üç ya da dört gün sonra kardeşim Tuğberk beni annemle barıştırmak için vesile oldu. Hatta Çınarcık'ta bir plajda kızım, kardeşim Çiğdem abla da yanımdayken annemle birbirimize karşılıklı özür diledik ve ben plajdan sonra da annemin arabasına binerek annemin evine döndüm ve birlikte yaşamaya devam ettik.
Bu dargın olduğumuz süreç içerisinde annem beni arayarak alkolün etkisiyle bana eve gelme, seni istemiyorum. Gelirsen kadese basarım, seni öldürürüm gibi sinirle söylenen sözler söylüyordu. Hatta küfür ediyordu. Biz annemle ara ara tartıştığımızda sinirle birbirimize bu tür laflar ediyorduk. Çünkü annem özellikle alkol alınca sinirlenen biriydi. Sinirlenince de alkolün etkisiyle ne konuştuğunu bilemezdi. Çok bu tarz incitici veya tehditvari sözler söyleyince de ben de sinirlendim dedi. Bu arada ek ifadesinde Bircan ile yazıştığım mesajlar Ferdi A telefona kayda alıyor ve bunu televizyona veriyor.
Mehmet, e, Mehmet e, bir şey soracağım.
Gülte...
Şimdi sen tabii ki ifadeyi bizlerle paylaşıyorsun ama isimleri biraz bize açıklayabilir misin? Kimler kimlerden bahsediliyor? O kişilerin bağlantıları neler, neler, kimin kiminle ne şekilde yakınlığı var? Biraz onu da özetleyebilir misin? Çünkü anlaşılması açısından.
Aynen, kızını biliyoruz ama bu konuştuğu kişilerle olan münasebeti. Bu arada şunu da belirtelim. Bu haber ilk kez T G R T Haber'de ve Mehmet Buldu Türkiye'ye şu anda anlatıyor. Çok önemli, çok kritik, başka bir yerde dinleyemeyeceğiniz bilgiler bunlar. Dinliyoruz Mehmet.
Şimdi biz İhlas Haber Ajansı olarak ilk e, ifadesini almakla birlikte tabii ki tam detay e, veremiyor yetkililer bize. Ama aldığımız e, bunların hepsi bir iddia e, diyebiliriz ama resmi savcılık ifadesi de diyebiliriz. Son aşamada şunu ifade etmek istiyorum. Bunlar yakın arkadaşlarıyla e, ve Güllü'nün menajerleriyle olan e, ifadesiyle ilgili yakın arkadaşlar, çok yakın bir çevresi var e, tabii kızın. iki üç kişiden oluşan bu yazışmalar, işte bu verdiği ifadeler iki üç kişi kapsıyor. Biliyorsunuz e, Ferdi Bey'le bu konuyla ilgili e, kızı öldürdü diyerek e, suç duyurusunda bulunmuştu. Son ifadesinde de şunu söylemek istiyorum verdiği ifadede. Annemin son dönemdeki çıktığı mekan işletmecisi olan Ferdi A hakkımızda sosyal medyada ya da çeşitli televizyonlarda iddialar bulunmaktadır. Ve bir şekilde bizim aile dostumuz olan, normalde bu evleri temizliğe giden, bu magazinsel olaylarda alakası olmayan Bircan D telefonla ulaşmış, beni tanıyıp tanımadığını sormuş. Bircan da evet tanıyorum, hatta çok yakınız demiş. Ferdi Bey de ben sana inanıyorum, madem bu kadar yakınsınız mutlaka mesajlaşmışsınızdır. Bana ikinizin arasındaki mesajları ekran resmi alıp bana gönder, ben de inanayım görüştüğünüzde diyor. Tabi bu eve gelen temizlikçi de var. E, Mek- Güllü Hanım'ın çıktığı mekanın sahibi Ferdi Bey de var. Yani bunlar önemli e, bir ifade. Bu ifade doğrultusunda savcının alacağı kararı bekliyoruz.
Ee, Mehmet, Mehmet, şimdi e, elimizde Çağrı Kutlu'nun e, ifadesi var. Burada çok e, kan dondurucu şeyler söylemiş. E, diyor ki Tuğyan e, defalarca annesini öldüreceğini bana söyledi. Hatta bakıcısının oğlu olan Osman'dan benim yanımda Glock marka silah bulmasını istedi ama ne için kullanacağını söylemedi.
Ve de diyor ki bu kadın ölecek, ben annemle dost olacağım, erkek kardeşime değer veriyor çünkü o yalaka ama ben dost olup sonra onu öldüreceğim. Sürekli bir kızın ağzında öldüreceğim ifadesi var. E, polis tabii ki bunu sormuştur. Yani e, bir kavga ettim. Yani bu çok da e, teamüllere uygun bir şey de değil Mehmet. E, hayatın olağan akışına aykırı, hani insan sürekli annemi öldüreceğim diye dolaşmaz.
Tabii ki bu arada biliyorsunuz parke olayında da bir kayma da yok. Resmi e, biliyorsunuz açıklamalarda bulunulmuştu. E, raporlarda da parke, parkede kayma olmadığı tespit edilmişti. Kızı biliyorsunuz daha önceki ifadesinde annem kaydı düştü şeklinde ifadeler vermişti. İşte bu ifade, en sonki bu ifade doğrultusunda savcının ne karar vereceğini hepimiz bekliyoruz merakla. Gelişmeleri de takip ediyoruz.
Peki yani aktarmış olduğum bilgiler oldukça önemli Mehmet. Ee, bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi sen oldukça tecrübeli bir isimsin. Ee, yani gidişattan senin algıladığın ne? Ee, nasıl bir kanaat e, oluşur bu ifadeler neticesinde?
Şimdi birçok kişi Güllü'nün kızını suçlamakta. Ee, Birçok spekülasyonlar oluyor, birçok iddialar oluyor ama bütün oklar tabii ki Güllü'nün kızına çevrilmiş durumda. Son raporda da parke taşlarının kaygan olmadığı yönünde de resmi raporlarda açıklanmış. Herkese biz bu e, konuyu paylaşmıştık. Şu an itibariyle yani biz kızının gözaltına alınması gerektiğini iddialar var tabii, bunlar ciddi iddialar, çok insan söylediği için savcılık kızı gözaltına alınabilir şu an itibariyle diye bir yetkilerden bir şey duyduk. Ama tabii bunlar bir iddia. Gelişmeler akşama doğru belli olacak. Bunun son aşamasında pazartesi günü itibariyle tabii birkaç kişi daha ifade verecek olanlar var. Bunlarla birlikte bu dosya pazartesi günü kesinleşmiş olur diyorum ben efendim.
Yani henüz şu anda bir gözaltı kararı duymadık değil mi Güllü'nün kızıyla ilgili Mehmet?
E, evet duymadık. Evet duymadık. Bir gözaltı kararı yok.
Ama böyle bir ihtimal olduğunu, olabileceğine dair bir duyum da dolaşıyor.
Birkaç kişinin ifadesi çok önemli yani bu bir değil iki değil. Yani şu ana kadar baktığınız zaman dört beş kişinin ifadesinde herkes Güllü'nün kızını suçluyor. Bu da e, ortaya bir cinayet olabileceği düşüncesini herkes tarafından öngörülüyor efendim. Biz de böyle öngörüyoruz ama tabii ki bunlar bir iddia. E, nihai kararı savcılık verecek.